Hoş geldiniz. Bugün böbreklerinize zarar verebilecek en yaygın 4 ilacı konuşacağız. Gerçek sizi şaşırtabilir. Bu ilaçlar çeşitli sağlık sorunları için sıkça reçete edilse de böbreklerinize sessizce zarar vererek ciddi sonuçlara yol açabilirler. Ama endişelenmeyin, bugün bu ilaçları konuşacağız ki böbrek sağlığınızı koruyabilirsiniz. Böbrekleriniz atıkları filtrelemede, sıvı dengesini sağlamada ve genel sağlığınızı korumada hayati bir rol oynar. Ancak yanlış ilaçlar bu dengeyi bozabilir ve yorgunluk, bacaklarınızda ve ayak bileklerinizde şişlik, idrarda değişiklikler ve hatta yüksek tansiyon gibi semptomlara yol açabilir. Bu semptomları görmezden gelmek kronik böbrek hastalığına veya daha kötüsü böbrek yetmezliğine yol açabilir. Haydi başlayalım. 1 numara, proton pompa inhibitörleri. Listemizin başında proton pompa inhibitörleri veya PPI'ler var. Bu ilaç grubu genellikle asit reflüsü, gastroözofajiyal reflü hastalığı, GERD ve kronik mide yanması gibi durumların tedavisinde kullanılır. Bu ilaçlar arasında omeprazol, esomeprazol, olanzapin veya lansoprazol bulunur. PPI'ler midenizde üretilen asit miktarını azaltarak mide yanması ve reflü gibi rahatsız edici semptomlardan kurtulmanızı sağlar. Ancak bu rahatlama özellikle uzun süreli kullanımda böbrekleriniz için potansiyel riskler taşır. Araştırmalarda PPI'ların uzun süreli kullanımı ile kronik böbrek hastalığının gelişimi arasında bir bağlantı bulunmuştur. Bir teoriye göre PPI'ler böbreklerinizdeki glomerül olarak bilinen küçük filtrelerde iltihaplanmaya neden olabilir. Zamanla bu iltihaplanma yara oluşumuna ve böbrek fonksiyonlarında kademeli bir azalmaya yol açabilir. PPI'ları özellikle endişe verici kılan şey, genellikle gerekenden daha uzun süre, bazen reçetesiz olarak bile alınmaları ve bu durumun böbrek hasarı riskini artırmasıdır. Eğer PPI kullanıyorsanız ve açıklanamayan yorgunluk, sürekli kas krampları ya da koyu, bulanık veya köpüklü idrar gibi idrar yapma alışkanlıklarınızda değişiklikler fark ediyorsanız bunlar böbreklerinizin zorlandığının işareti olabilir. Eğer asit reflünüzü yönetmek için PPI'lara güveniyorsanız, özellikle uzun süredir kullanıyorsanız, doktorunuzla hala bu ilaçlara ihtiyacınız olup olmadığını ya da durumunuz için daha güvenli bir alternatif olup olmadığını konuşmanız faydalı olacaktır. İkinci sırada antibiyotikler var. Listemizde ikinci sırada antibiyotikler bulunuyor. Antibiyotikler bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde vazgeçilmez olsa da böbrek sağlığınız söz konusu olduğunda hepsi zararsız değildir.
Bazı antibiyotik sınıfları, özellikle gentamisin ve tobramisin gibi aminoglikozitler nefrotoksik olarak bilinir. Yani böbreklerinize zarar verebilirler. Aminoglikozitler ciddi enfeksiyonların tedavisinde kullanılan güçlü antibiyotiklerdir. Ancak potansiyel yan etkileri nedeniyle dikkatli dozlama ve izleme gerektirirler. Bu ilaçlar böbreklerde birikebilir ve böbreklerinizdeki küçük tübüllerin zarar gördüğü akut tübüler nekroz olarak bilinen bir duruma yol açabilir. Bu durum böbrek fonksiyonunda azalmaya veya ciddi vakalarda böbrek yetmezliğine neden olabilir. Eğer önceden var olan böbrek sorunlarınız varsa ve böbrekleri etkileyen başka ilaçlarda kullanıyorsanız risk daha da yüksektir. Bu ilaçları kullanırken mide bulantısı, kusma, idrar miktarında azalma veya idrar renginde değişiklik gibi semptomlar yaşamaya başlarsanız bunlar böbreklerinizin etkilendiğine dair erken uyarı işaretleri olabilir. Tedavi süresi boyunca böbrek fonksiyonlarınızın düzenli olarak izlenmesi son derece önemlidir. 3 numara NSAID'ler. Listemizdeki 3. yaygın ilaçlar non-steroid antiinflamatuar ilaçlar ya da kısaca NSAID'lerdir. Bu, çoğumuzun hayatının bir noktasında kullandığı bir ilaç kategorisidir. Bunlar arasında ibuprofen, naproxen ve aspirin gibi yaygın olarak bilinen isimler bulunur ve genellikle reçetesiz satılan ağrı kesicilerde yer alır. Bu ilaçlar ağrı, iltihap ve ateşi azaltmada etkili olsa da özellikle böbrekleriniz için önemli bir gizli risk taşırlar. NSAID'ler vücudunuzda iltihap ve ağrıda rol oynayan prostaglandin adı verilen maddeleri üreten bir enzimi bloke ederek çalışır. Ancak bu prostaglandinler böbreklerinize kan akışının sürdürülmesinde de hayati bir rol oynar. NSAID'leri özellikle yüksek dozlarda veya uzun süre kullandığınızda bu kan akışını azaltabilirler ve böbrek hasarına yol açabilirler. Bu hasar önceden böbrek rahatsızlığı olanlarda, susuz kalanlarda veya böbrek fonksiyonlarını etkileyen başka ilaçlar kullananlarda daha hızlı gelişebilir. Eğer idrar çıkışınızda azalma, bacaklarınızda veya ayak bileklerinizde şişlik ya da kan basıncınızda artış fark ediyorsanız bu böbreklerinizin stres altında olduğuna dair uyarı işaretleri olabilir. Dikkatli olmak ve her zaman sağlık uzmanınıza danışmak çok önemlidir. Dördüncü madde diuretikler. Listemizde dördüncü ve son sırada birçok kişinin yüksek tansiyon, kalp yetmezliği veya sıvı tutulumu yönetiminde kullandığı bir ilaç grubu olan diuretikler yer alıyor.
Diüretikler genellikle su hapları olarak da bilinir. Vücudunuzun fazla tuz ve suyu idrar yoluyla atmasına yardımcı olarak tansiyonu düşürebilir ve şişliği azaltabilir. Ancak bu artan idrar üretimi böbrekleriniz üzerinde de önemli bir yük oluşturabilir. Diüretikler özellikle yeterince sıvı tüketmiyorsanız dehidrasyona yol açabilir ve bu da böbreklere giden kan akışını azaltabilir. Ayrıca diüretikler böbrek fonksiyonu için hayati öneme sahip olan potasyum ve sodyum gibi temel elektrolitlerde dengesizliğe yol açabilir. Bazı diüretikler, örneğin loop diüretikleri daha güçlüdür ve bu nedenle bu sorunlara yol açma riski daha yüksek. Aşırı susuzluk, ağız kuruluğu, baş dönmesi veya kas krampları gibi dehidrasyon belirtileri fark ederseniz bu böbreklerinizin fazla çalıştığına işaret edebilir. Diüretik kullanırken böbrek fonksiyonlarınızı izlemek, dozun uygun olduğundan ve sıvı alımınızın dehidrasyonu önleyecek kadar yeterli olduğundan emin olmak için sağlık uzmanınızla yakın işbirliği içinde çalışmak önemlidir. İşte böyle böbreklerinize sessizce zarar verebilecek 4 yaygın ilaçtan bahsettim. Bu ilaçlar çeşitli sağlık sorunlarının tedavisinde gerekli olsa da özellikle böbrek sağlığınız söz konusu olduğunda potansiyel risklerinin farkında olmak çok önemlidir. Herhangi bir ilaca başlamadan veya devam etmeden önce mutlaka sağlık uzmanınıza danışın. Pekala, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını izlemek için lütfen abone olun. İyi günler.